Kendisinden haber alınamayan genç yakınlarını, polisi, itfaiyeyi, herkesi alarma geçirdi. Eve balkondan giren ekipler o gencin cansız bedeniyle karşılaştı. Kara haberi alan yakınları ise sinir krizi geçirdi.
Açılan kapı bir aileyi kahretti. Feryatlar, figanlar yürek dağladı. otuz iki yaşındaki tekstil işçisi Ali Kaptan'dan iki gündür ses seda çıkmayınca yakınları kapıya dayandı. İtfaiye Avcılar'daki evin balkonuna vinci uzatırken zaman geçmek bilmedi. Kapı önünde duayla, umutla bekleyenler kara haberle yıkılıp sinir krizi geçirdi. Epilepsi hastası olduğu öğrenilen gencin kesin ölüm nedeni adli tıp raporuyla ortaya çıkacak.